Bunlarla ilgili yarın akşam bir karar vereceğim. Ya şimdi bugün müsabaka oynadık. Şu anda Allah'a şükür bir sakatlık, yarın ne olur bilmiyoruz. Genel durumlar hepsi sağlamsa 4 tane oyuncu son anda karar vereceğim. Çünkü son anda beklemek durumundayız. Onun da heyecanlı ve zorluğunu yaşıyorum şu anda. Kolay bir karar değil.
Metin Pekgüven TV Bu Spor'dan iki hazırlık maçı oynadık. Farklı sistem ve oyuncular denediğinizi gördük. Bu iki maçlık dilimde neler gördünüz?
Yani tabii hatta bu maçta da ikili forvet oynuyordular. Acaba üçlüye dönsem mi? Geçen maçta üçlü oynattık. Bu maçta ikili forvete karşı deneyebildik ama orta sahadan yardım aldık. Bu da olumlu. Zaten onu yapabiliyorduk. Üçlüyü de zaman zaman yapabilirdik ama o bakımdan verimli. Yani rakipler şimdi farklı oynayacak rakipler var. 3-5-2'de oynayabilirler. 4-2-3-1'de, 4-4-2'de oynayabilirler. Hepsine hazır olmak durumundayız ve alternatif oyuncularımızın da kimler olacağı, oynayacak oyuncularımızın genel bir yapısı itibariyle geçmişimize bakarsak, yani son dönemdeki müsabakalara zaten bir kadromuz var yaklaşık olarak. Bütün bunları iki maç için değerlendirdik. Çünkü bu kamp dediğim gibi ligin sonunda fiziksel ve zihinsel dinlenmeye dönük olan bir ve hazırlanmaya dönük bir dönemdi. Ne kadar fizik olarak kaldırır ben de bilmiyordum. Çünkü ligin son dönemlerinde 3 günde bir maç yapıldığı için fiziksel çalışma yapılamıyordu. Şimdi biz genel durumu gördük. Müsabakaları az oynayanları değerlendirdik. Onlar içerisinde belli ki düşüş yapanlar var. Yani rakibe bastıktan sonra toparlanmak için zamana ihtiyacı olan oyuncularımız var. İyi müdahaleleri var ama ikinci, üçüncü pozisyona geçtiğimizde sıkıntılarımız var. Onları da görmüş olduk. Yani iyi bazı hem oyuncuları gördük hem de takım olarak nasıl bir kadroyla oynarsak bunun da alternatifi kim olur onu gördük. İki maç için mutlaka olumlu taraflar var ama olumsuz tarafı da dediğim gibi bu maçı da kazanmak isterdik. Çünkü ne kadar galibiyet milli takım o kadar gurur verici bir olay olur.
Var mı soru? Hilmi Seven.
Ya, hocam Anadolu Ajansı Hilmi Sever. Tabii ki çıkacak oyuncular herkes merak ediyor ama bu kampta, kamp sona erdi. Bu kısa dönemde öne çıkan bir isim var mı? Yani performansıyla biraz daha beklentinizi aşan bir isim oldu mu?
Ya isimler var. Mesela daha hazır olan, mesela iki maçta oynattığım ve diri olarak, etkili olarak oynayan oyuncumuz da var. Ama beklediğimin altında kalan oyuncu da var. Az oynayıp verimsiz olan da var. Geçen maçta iyi, bu maçta kötü. Geçen maçta olumsuz, bu maçta iyi. Şimdi hep bunları görmek durumundayız. Yani baktığınızda mesela Halil İbrahim bugün girdi daha iyiydi. Rıdvan geçen maça göre daha rahattı ama hala mesafe alacak. Kolay değil yani, gençler için de bir sıkıntı var. Yine aynı şekilde yani bunları form formsuz olarak ayırmak için söylemiyorum. Mesela Dorukhan 2-3 gün sakatlık geçirmişti. Geldi. Müdahaleleri gayet iyiydi. Ama ikinci, üçüncü de devam ettirdiği zaman bize çok iş yapabilecek alternatif bir oyuncu şu anda görünüyor. Tabii gelişmelere göre bakacağız. Okay'ı az kullandık. Umut'u hiç kullanmadım. Yani birçok şeyler var işin içerisinde. Onları da çok paylaşmak doğru bulmuyorum şu anda. Ama iki maç, kamp dönemi bir değerlendirme olacak. Yarın da bir kadro açıklayacağız. Ama gelenler en iyisini yapacaklardı biliyorum. Ama gidenler de tekrar gözümüz onların üstünde olacak. Onlar için, onlar adına biz de üzüleceğiz ama kamp böyle bir şey. Tekrar çağırabiliriz, bilmiyoruz. Şimdi diyorlar ki yani buradaki durum onu gösteriyor. 26 oyuncudan sonra müsabakalar başlayana kadar herhangi bir sakatlık ve hastalık olursa tekrar oyuncu çağırabilir. Onun için de onlar da hazır bekleyecekler. Milli takıma çağrılan her oyuncu milli takım oyuncusu olarak yaşamalı, değerlendirmeli. Yani buraya geldiği zaman nasıl seviliyorsa, çıktığı zaman, takımdan ayrıldığı zaman tabii etkilenecek ama ayakta kalmasını bilip yeniden hem kendi takımında hem bizim takımda başarı için çalışacaklar.